Herkese merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle pastane poğaçası yapacağız. Tarifimizin yapım aşamasına hemen başlayalım. 2 paket margarin kullanacağım. Ülker'in margarinini tercih ediyorum. Pastane poğaçalarında kesinlikle tereyağı veya sıvı yağ kullanılmaz. Mutlaka margarin kullanmanız gerekiyor. 2 paket yaş mayamı aldım. 3 yemek kaşığı dolusu şekerimi de ekliyorum. 1 yemek kaşığı dolusu tuzumu da ilave ediyorum. Şimdi bunları güzelce yoğuracağım. 3 adet yumurtamı da ekliyorum arkadaşlar. Yoğurduktan sonra ılık suyumu da ilave edip unumu yavaş yavaş ekleyerek yoğuruyorum. Elde edeceğimiz hamur oldukça yumuşak ve kremamsı bir hamur olacak. İçerisinde bolca margarin olduğu için sizler de yoğurduktan sonra göreceksiniz. Çok yumuşak bir hamur olacak. Unu yavaş yavaş ekleyerek kıvamını ayarlayabilirsiniz. Bu şekilde iyice yoğurdum tezgahta. Şimdi bezelere ayıracağım. Öncelikle küçük küçük parçalara ayırıyorum. Hepsi eşit olacak şekilde. Daha sonra bu bezelerimi güzelce yuvarlayacağım. Bezeleri yuvarlarken oldukça dikkat etmeniz gerekiyor. Güzel şekil vermek için bezeleri güzel yuvarlamanız gerekiyor. O yüzden bu şekilde avucunuzun içerisinde tezgah üstünde yuvarlayabilirsiniz veya elinize alıp bu şekilde yuvarlayabilirsiniz. Hamurlarımı bu şekilde yuvarladım. 25 adet poğaçam çıktı. Gördüğünüz gibi bu şekilde dizdim ve 20 dakika boyunca dinlenmeye bırakıyorum. Evet, hamurlarım dinlendi. İlk olarak peynirli poğaça yapacağız. Bunun için bezemi aldım. Bu şekilde ortadan ikiye elimle bölüyorum. Bir kaşık yardımıyla içerisinde kullanacağınız peynir harcı koymanız gerekiyor. Arkadaşlar siz kaşar peyniri de kullanabilirsiniz. Daha güzel olur. İki tarafından hamuru tutup birleştiriyorum. Biraz elimle şekil vereceğim. Uçları sivri olacak şekilde yuvarlıyorum. En son üzerine avucumun içiyle bastırıyorum. Gördüğünüz gibi bu şekli aldı. Hamurlarımın yarısını peynirli yapacağım bu şekilde arkadaşlar. Diğer yarısını da sade poğaça yapmak üzere ayırıyorum.
Bu tepsimizi hazırladıktan sonra sade poğaça yapmaya geçebiliriz. Sade poğaça yapabilmek için yapmış olduğum bezelerimi böyle tepsimin içerisine aldım arkadaşlar. Yaptığım tek şey üzerine bastırmak. Gördüğünüz gibi yavaşça üzerine bastırıyorum. Hamur o kadar yumuşak ki zaten kendisi olduğu gibi şeklini alıyor. Bu şekilde yaptım. 5 adet bezem kaldı. Buna da dudak şeklinde poğaça yapacağız. Bezeleri aynı şekilde ortadan elimizle kesiyoruz. Ortadaki boşluklara kaşık yardımıyla kullanmak istediğiniz harcı koyabilirsiniz. Bu şekilde iki ucu birleştirip alt tarafına elimizle bastırıyoruz ve dudak şekli almasını sağlıyoruz. Gördüğünüz gibi bu şekli aldı. Ben poğaçalarımı şekillendirdim. Yumurta sarılarını poğaçalarımın üzerine sürüp 20 dakika dinlendireceğim. Güzelce sürelim ki hepsi eşit şekilde kızarsın arkadaşlar. Buna önem verelim, dikkat edelim. 2 adet yumurta sarısı bütün tepsilere yeterli geldi. Çatalla sade poğaçamın üzerine şekil veriyorum. Peynirli poğaçalarımı da bu şekilde susama batırıyorum tamamen. Evet, poğaçalarımız hazır. Şu anda tepside 20 dakika boyunca bekleyecek, daha güzel kabarması için. 20 dakikanın ardından fırına vereceğiz. 100 derecelik fırına poğaçalarımı veriyorum. 100 derecede 10 dakika boyunca mayalanmasını bekliyoruz. Ardından 170 derecede pişireceğiz.
Poğaçalarımız o kadar güzel pişti ki pastanede satılan poğaçalarla aynı görselde ve emin olun aynı lezzette oldu arkadaşlar. Görüyorsunuz, dokunduğumda yumuşacık, bölerken de aynı şekilde yumuşacık oldu. Lezzeti de bir o kadar harika oldu arkadaşlar. Denemenizi şiddetle tavsiye ediyorum. Umarım sizler de tarifimi dener ve beğenirsiniz. Kanalıma abone olmayı ve videomu beğenmeyi unutmayın. Hoşça kalın.